Ee, şeyi ne? Tişört ve, ve hangi renk tişörtü?
Biraz siyah gibi gördüm. Siyah bir akuma olabilir.
Tamam. Ee, soyguna. Aa, aa, karşıla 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 karşıla. Bas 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 bas.
Görmedim.
Kaldır elleri.
Kaldırayım. Lan ne oldu memurum, bir şey mi oldu?
Elleri duvara yap.
Bir şey mi oldu?
Kaçmaya çalışmayın beyefendi.
Kaçmaya çalışmıyorum zaten, yoldan geçiyorum. Niye bir şey mi oldu onu anlamadım ben.
Buradan bir ihbar geldi ve çok yakınımdasın.
Nereden?
Bir ev soygunu.
Efendim yoldan aşağıdan geliyorum. Koşarak geldim buraya daha.
Ağzında maske var. Ağzında maske var.
Tamam da daha yeni evimden çıktım, gözümü açtım efendim. Ağzımda maskeyi çıkartabilirim de hani ne, ne oldu ben onu anlamadım da.
Ağzında ma- ha- şimdi prosedürü sana söylüyorum. Ev soygunu ihbarı gelen bir yerin elli metre yakınındasın ve suratında maske var. Tamam mı? Bu da bize dinle, bu da bize üstünü arama yetkisini veriyor.
Efendim tamam.
Şimdi memura direnme, işini yapsın.
Efendim elli metre dediğiniz ev neresi acaba? Ben onu bile bilmiyorum şu an.
Şu an yan yan villa hemen. Zaten burada duruyorduk.
Efendim hangisi ama gösterin bana, elli metre mi orası?
Bak şuradaki bir yan villada diyorum.
Tam şuradaki ev.
Tamam da efendim ben daha yeni uyanmışım, daha sabah olmuş, daha yeni gelmişim.
Hemen şurası.
Anlamadım ben daha bu işi ya.
Beyefendi direnmeyin.
Ee, sadece bir prosedür uyguluyoruz.
Efendim tamam da. Efendim yoldan geçeni herkes durduruyor musunuz ya? Yoldan geçiyorum ben.
Ama so
Yoldan
Yoldan geçen bir
e,
geçmiyorsunuz.
sivilim yani ya.
ihbar bölgesindesin.
İhbar
elli
Kabul etmiyorum
bölgesindesiniz.
metre
efendim ya.
Tamam efendim, şikayet edebilirsiniz.
beyefendi.
Bodycam kayıtlarımız açık.
Şikayet
Çok yakındayız.
Efendim böyle olmaz ki ama.
Yok, önemli değil. Siz şikayetinizde bulunun. Bize verilen yetkiyi uygulayacağız. Memura direnmeyin.
Efendim direnmiyorum ben, yoldan geçiyorum, çeviriyorsunuz ya.
Ay, e, beyefendi sadece bir prosedür. E, bize ne veriliyorsa biz onu yapmak zorundayız.
Tamam. Buyurun üstümde evet. Üstümde evet telefon var evet. Ne yapacaksınız yani benim telefonum. Yani ne diyeyim.
Tekrar üstüne, tekrar üstüne alacağım.
Arayın efendim, ben size diyorum telefon var. Ben bunları ikinci el satıyorum.
Kaç tane telefon var memurum?
beş tane altı tane olsun efendim, ne olacak?
E, sekiz adet iPhone, iki adet Samsung S on, e, sekiz adet de şey var.
Evet.
Bu tablet var.
Tamam, ne yapayım?
Evet sa- satıyorum efendim ben bunları evet.
Sat, sattınız. Faturası nerede?
Son site'de satıyorum efendim ben bunları.
Fatu- faturasız satıyorsun demek ki, bu da zaten vergi kaçakçılığına gidiyor.
İkinci el bunlar.
Sen bunu da itiraf mı ediyorsun şu anda?
Evet.
Efendim vergi kaçakçılığının cezası ne kadar acaba?
Onu uygularız. Ama bu, e, çok fazla telefon zaten şu-
Yani ben bunları belki bit pazarından alıyorum ya. Ucuz satan yerler var. Oradan alıyorum efendim.
dostum zaten faturasız herhangi bir satış usulsüz işlemdir.
Efendim adamlar ikinci el diye bana satıyor. Ben de gidip son saatte satıyorum bunları.
Tamam memurum, siz- ben vergi ile ilgili kısmı söyledim.
Tamam.
Siz şu an çok yakınındayız yani sizin ihbarınızı da kontrol ettim.
Evet. E, olumlu bir de ev soygundan çıktı. E, beyefendi.
Efendim ne ev soygunu? Ev üstüme neden yüklüyorsunuz böyle bir suç ya?
Beyefendi.
Ben hırsız mıyım?
Beyefendi şikayetiniz varsa şikayetinizi belirtebilirsiniz de üst yetkililere.
Efendim şu an boş yere ben burada anlıyorum ya.
Boş yere değil.
Beyefendi yasa dışı ille malzemeler var üstünüzde. Tablet.
Ne, ne var mesela? Tablet mi yasa dışı?
Sek-
Tablet mi yasa dışı olan?
Bu kadar çok sayıda bulunmanız normal değil.
Efendim normal ben satıyorum son site'de diyorum size ya.
Beyefendi. Şimdi sekiz adet tablet var. Ev soygunu diye e, zaten ihbar geçilmiş.
Evet. Ev soygunu olsa efendim ben soyup buralarda mı duracağım efendim, iyi misiniz ya?
Bak şöyle bir şey var.
Ay, ihbar
Soyup niye gitmeyeyim ben?
Suratında maske olmasa seni çevirmeyecektim.
gelmiş yani.
Bu adam koşu yapıyor diyecektim.
Evet.
Suratında maske var dümdüz.
Efendim suratımda maske olmasa da beni yüzde yüz çevirecektiniz zaten. Ben bunun bilincindeyim ya.
Hayır, hayır, hayır. Ben ben sadece
Hayır.
İnanın bilincindeyim.
seni memur
Hani
Sadece bir kimlik soracaktık. Kimliği e, tabletten yani normal bir
maske varsa çeviririm.
efendim benim şu an şu an bir suçum yok.
sorgu yapacaktık o kadar. Gönderecektik.
Ben ev soygunu falan da yapmadım. Ben evin orada nerede olduğunu biliyorum. elli metre diyorsunuz da ev kim bilir ta nerede yani, öyle diyeyim size.
Tam şurada.
Ben ben size yürüye yürüye göstereyim mi?
Siz de buradan çıktınız.
Yürüye yürüye göstereyim mi? elli metre mi değil mi görürsün.
Ha evet efendim oradan çıktım yani. Ta nereden geldim ben, elli metre yakında girdim, yeni girdim daha, öyle diyeyim size.
Burası. Tam şu ev.
<laughs> Yeni girdim.
Beyefendi e, benim elimi takip ediyor musunuz? Tam şu.
Evet.
E, hemen önümüzdeki ev. Oradan geldi ihbar.
Tamam da ama siz de gördünüz, ben aşağıdan koşarak yeni girdim bu mahalleye daha. Daha yeni girdim.
Efendim e, şimdi şöyle bir şey var. Siz şuradan çıktınız. Tam şu e, bahçenin oradan çıktınız.
Hayır hayır yoldan geldim efendim, şu aşağı yokuştan geldim.
Sonra yani ağzınızda yüzünüzde maske olmasaydı durdurmayacaktım.
Cidden öyle.
Sadece normal bir, bir, bir vatandaş.
Efendim tamam da şu an benim üstümde yaş- yasa dışı bir şey de yok. Tablet var yani, tablet. Yani <laughs> cezası mı var tablet taşımanın?
Memurum, ev soygunu ile ilgili kararı siz verin. Zaten şu anda e, kaçak ürün satmaktan dolayı illaki alabiliriz içeri. Yani merkeze zaten
Evet.
Ya efendim tamam da
götürülürsün.
Şimdi, şimdi beyefendi
bunlar bit pazarında ucuz yerlerde ikinci el diye satılıyor. Ben de bunları son site'da satıyorum yani, ne yapayım? Geçimimi böyle sağlıyorum ben de.
beyefendi şimdi bize e, doğruyu söyleyin e, ve inisiyatif uygulayalım. Yani işbirliği yapın bi- bizle.
Efendim doğruyu söylüyorum zaten.
Hani cezanızda bayağı indirim olacak.
Hı. Ya şöyle bir şey diyeceğim.
Tamam da
Bu prosedürü burada çok uzattık. Karakola götürelim. Orada işlemleri yaparız.
Evet, e, o da konuşalım olur mu beyefendi?
efendim cezam ne ki benim, ben onu anlamadım ya. Cezam ne yani?
E, söyleyeceğim ben ona göre e, ne kadar ceza verecekse yarı, yarı fiyatı e, yarı yarı yenileyeceğim. E, doğruyu söylemeniz gerekiyor bize beyefendi.
Efendim ben zaten doğru söylüyorum.
İş,
Şu gözümü açtım. Daha sabah yeni oldu. Gözümü açtım yoldan koşarak geldim. Beni çevirdiniz burada. <laughs> Bu doğru ya. Yalan diyorsun.
Gel. Araca doğru gel.
Gözümü açtım direkt polis al. Ya çok saçma ya. Alın beni alın. Ne diyeyim yani ne diyeyim.
yani bizde işbirliği e, yapabilirsen çok güzel olur ve sana cezai indirim uygulayacağız.
Efendim niye işbirliği yapayım? Ben hırsız mıyım efendim?
Bak. Şuradan ihbar geldi, tamam mı? Burada ben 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 de sana ben de sana açıklıyorum.
Efendim ben de ta yolun başından aşağıdan koşarak geldim.
Orası çok yakın bir yer. elli metre mi değil mi? Ne fark eder yani? Çok yakın, aşırı yakınsın. Bir hareket ettik, seni gördük. Kontrol etme şeyimiz var, yetkimiz var. Üzerinden de açıklayamadığın tablet işlemler çıkıyor.
Tamam üzerimden evet tablet çıktı. Açıklayabildiğim tablet çıktı. Satıyorum efendim, bu üstümde beş tane tablet taşımam nasıl bir suç teşkil ediyor benim ya?
Siz burada mısınız efendim?
İllegal silah mı bu? Yok benim değil.
Tamam, M R P D tarafından
Ben buradan geldim bakın bakın. Ben gözümü burada açtım efendim.
tamam.
Burada. Tam olarak burada açtım ya öyle diyeyim size.
M R P D tarafından tutuklusun, sessiz kalma hakkına sahipsin. Söyleyeceğin her şey mahkemede aleyhine delil olarak kullanılabilir. Avukat tutma hakkın var. Avukat tutacak gücün yoksa devlet sana bir avukat atayacaktır. Haklarının okunduğunu ve anladığını onaylıyor musun?
Onaylıyorum. Onaylıyorum.
Teşekkür ederim. Memur mu aldı üstünden eşyalarını?
Efendim?
Diğer memur mu aldı eşyalarını?
Bilmiyorum ki.
Ya da almadı mı? Bakacağım yine.
Bilmiyorum ki.
Ya da almadı mı? Bakacağım yine.
Efendim ben kabul etmiyorum bu olayı. Böyle bir şey olamaz ya.
Efendim, dokuz yüz on yedi Max Caton e, şikayette bulunabilirsiniz. İşlemleriniz sonrasında.
Ya tamam da çok saçma değil mi ya? Çok saçma ya. Yoldan geçen bir sivili sen neden durdurup hırsızlık damgası vurursun ya? Bu kadar mı yani? Bu kadar mı? Bu kadar mı? Bu bu böyle mi oluyor ya?
Gel, bu kadar değil. Bu kadar basit değil. Suratında maske varsa polis seni kontrol eder. Nokta. Yani bunu istediğin belediyeye başvurabilirsin, şikayet edebilirsin. Duvara doğru devam eder misin?
Etsin kontrol. Üzerimden tabletle çıktı. Evet tamam. He yani tablet evet. Suç mu bu? <laughs> Tablet taşıyorum ya üstünde.
Tamam, ellerini kaldır.
Efendim niye alıyorsunuz?
Sen bu tabletleri satıyorum demedin mi?
Evet. Kendi paramla aldım onları.
Tamam, fa- fa- faturası yok, bir şey yok. Satıyorum diyorsun bir de. E, satamazsın yani. Hani faturan var mı bu işlemi yaptığına dair? O yoksa seni hırsızlıktan mı suçlayalım? Hani sen karar ver.
Ya efendim alın efendim.
Sen evimi soydun. Hayır, evimi soydun. Bunları faturasız satıyor musun? Bunu söyle bana.
Efendim faturası satıyorum evet.
Tamam, o zaman ona göre işlem yaparız. Gidip kamera kayıtlarını izlemedik, ev sahibiyle konuşmadık. Az az ekibiz şu anda yani. Ona göre hızlı işlemini bitirmek istiyorum. Sen karar ver. Suçlamayı neyle yapalım?
Of alın efendim alın tabletleri <laughs> telefonlar alın her şeyi valla. Hani bir şey demiyorum ya.
Maymuncuk da var üstünde. Bununla ne yapıyorsun?
Maymuncuk mu var?
Evet, gelişmiş maymuncuk var üzerinde.
Efendim bu her işte bence işime yarayabilir. Nasıl anlatayım? Benim zaten şöyle diyeyim size. E, evimin kapısı bozuk.
Okey.
Kapısı harbiden açılmıyor benim evim. Maymuncuk da illegal mi sayılıyor? Efendim bir demir parçası da illegal mi sayılıyor? Ona, o- öyle mi yani?
Tamam, telefonun ve telsizin üzerinde ama şarjları çıkık. Bilgin olsun. Maskeni çıkart. Evet, maymuncuk da sorunlu.
Bir demir parçası da mı suç ya? Bir demir parçasının üstünde taşıyorum diye suç mu bu ya? Bu suç mu ya?
Demir parçası değil. Gel benimle.
<laughs> Bildiğiniz demir parçası.
Gel gel. Sorgu odası umarım açılıyordur ya.
Ya sizin amiriniz yok mu?
Okey.
En yüksek kim? Ben onunla konuşmak istiyorum ya.
En yüksek. Peki diyorum zaten dokuz yüz on yedi Max Caton şikayette bulunabilirsiniz. Ama şu anda herhangi bir mesaide olan daha yüksek bir amir yok.
Anlıyorum.
Bütün, bütün olay örgüsü bodycam'imde kayıtlı zaten. Amirlerim benden durumla ilgili rapor isterse sunabilirim.
Tamam, siz sunun. Siz sunun.
Ben ben neden sunayım ki? Şikayetçi olacak kişi sizsiniz. Biz zaten şüpheli bir kişi olarak sizi ihbar bölgesinin çok yakınında gördük ve kontrol ettik. E diyelim zaten hırsız değilsiniz. Şu anda size faturasız bir şekilde ticaret yapmaktan dolayı ceza vereceğim. Yani yok, yok- yoksa şey mi diyelim?
Ha.
Hırsızlık yaptın mı diyelim? Bunları evden mi çaldın diyelim sana? Hangisi?
Yani efendim böyle zaten diyemezsiniz bence sizde de bodycam olduğu için hani <laughs> böyle, bunu zaten amirliğiniz görse <laughs> emin ol siz ne yaptınız derler yani, öyle diyeyim size.
Diye, diyemez diyem. Öyle mi? Çok eminseniz şikayette bulunursunuz. Sorun değil.
Yani ne diyeyim ya, bulunmayacağım tabii de ne işim olur da hani.
Hı hı. Ya siz bilirsiniz. Hakkınız, doğal hakkınız. Kimliğiniz üzerinizde, bana uzatır mısınız? Judas Parsiyen.
Oh, efendim cezası ne bunun ya, cezası ne, yazın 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 ya yazın ya.
Bakıyorum. Yani buna en uygun ceza yasa dışı madde bulundurma duruyor. Yani hani şöyle yorumlayalım. Herhangi bir uyuşturucu vesaire gibi bir şey değil bu.
<laughs> Çünkü cezası yok.
Var, hayır.
<laughs> Çünkü cezası yok. Öyle bir kanun yok. Üstüne iPhone taşıyor diye ceza yiyorum. Yazın ya.
Üstünde iPhone taşıyor değil değil. Sen sattığını söyledin. Biz kendi kendimize bir şey uydurmadık. Kendi söylediklerini söylüyorum sana. Sattığını söylemedin mi?
Evet söyledim.
Tamam, o zaman bunları sattığına dair
Ben bunların faturalarını tek tek nereden bulayım size ya? Mantığa sığmıyor ya.
fatura kesiyor musun gerçekten?
Ben kesmiyor. Ben zaten bunları bit pazarında hani ucuza satanlar var ya köprü altında, gidin bakın.
E tamam. Tamam, bu, bu zaten bu zaten yasa dışı.
Son site'ına.
Bu zaten yasa işportaya giriyor.
Tamam, onlardan aldım. Gidin onları tutuklayın.
Sen al, satıyor musun, alıyor musun? Hem alıyorum hem satıyorum diyorsun. Senin ifadelerin de çelişkili.
İkisi de efendim. Alıyorum satıyorum yani.
Tamam, o zaman bunun bir cezası var.
Ne kadar efendim mesela?
Şu anda on kamu görünüyor.
on kamu. <laughs> Efendim devlette şey diye fatura diye bir şey yok ya. Hani faturası yok diye telefonum <laughs> beni niye alıyorsunuz ya?
Hayır, burada çalışan bir sürü işletme var ve bu işletmeler fatura kesebiliyor. Yani sen de herhangi bir şey alıp satıyorsan sana fatura kesme yetkisi verirlerdi. Demek ki yasa dışı vergi kaçırıyorsun.
Aynen vergi kaçırıyorum şey. Evet. Terörist ilan edin beni bir de şey yapın.
Yani vergi işte büyük küçük fark etmiyor. Adını tekrar söyler misin?
Tamam oraya Vergi kaçırıyorum ya. Telefonla <laughs> vergi kaçırıyorum.
Adın neydi?
Judas. Telefonla vergi kaçırıyorum. Aa!
Tamam, yani ben de sana diyorum ki hırsızlık yapan evin için yani bir ki şahıs olarak görülüyorsun hırsızlık yapan evin yanında. Biz seni hırsız olarak mı yorumlayalım? Hayır, ben yürüyordum burada diyorsun. Suratında maskeyle geziyorsun.
Efendim emin olun, e, emin olun siz o kadar zeki insanlar değilsiniz. Ben bunu size açık açık söylüyorum.
Öyle mi? Öyle mi?
Ben hırsızlık yapsam, hırsızlık yapsam tamam gelip de sizin üzerinize doğru zaten koşmam efendim. Ben sizi elli metre, yüz metre öteden gördüm ben sizi ya. Hani üzerinize koşmam, emin olun. Ama böyle bir şey yapacağınızı ben bilmiyordum hani, anladın mı?
Ya ben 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 de tamam tamam. E, Ben de hep bunu duyuyorum zaten. İstesem kaçardım, istesem yapardım. E, Git kardeşim, çaldıysan git, fark etmiyor.
Zaten efendim yani niye kaçayım ki ben sizden?
Hayır, ben bunu yaparım ederim cümlelerini hep duyuyorum. Biz prosedürü uyguladık.
Ama bunu bilin efendim, e, fazlasıyla zeki değilsiniz yani.
Judas, Judas biz pro tamam e, teşekkür ederim e, yorumların için. Yorumun olarak alıyorum. Hiç önemli değil ne dediğin. E, sen bu prosedürden e, uygun olmadığını düşünüyorsan belediyeye başvurursun, savcılığa da söylersin. dokuz yüz on yedi Max Caton bak diyorum, M R P D dokuz yüz on yedi dokuz bir yedi. Tamam, şikayetinde bulunursun. on kamun var.
Ya onu para cezasına çevirtirin o zaman. Yani niye niye şey yapıyoruz ki? Neden on kamu yani? Neden? Üzerimde iPhone çıktı on kamu. Evet, vergi kaçırırım tamam. Devletin kaçırdığım vergi kaç bin dolar? beş bin dolarım verin ödeyeyim yani. Fatura kesin, ne diyeyim?
Cezası on beş bin dolar. Onu tercih edersen parayı çevirelim.
Yok, tercih etmiyorum, vazgeçtim.
Tamam. Bak sana bütün seçenekleri de sundum artık. Yapacak bir şey yok.
Ya bir daha harbiden sizin yanınıza yaklaşmayacağım ya cidden bak. Hani ciddi olarak sizin yanınıza gelmeyeceğim. Sizinle selam vermeyeceğim. Ben normalde polisleri seven bir insanım ama yanınızdan geçmeyeceğim bundan sonra.
Ya verme, <laughs> vermeyebilirsin.
Yapın. Ne diyeyim yani?
Hiç önemli değil.
Sizden kusura bakmayın ama bir şey olmaz efendim, ne diyeyim yani, ne diyeyim.
Teşekkür ederim yorumun için Judas Persian.
Sağ olun, sağ olun. Keşke ben polis olsaydım.
Katılabilirsin, başvurunu yolla.
En azından evet, en azından daha büyük.
Ama şu, şu durumda mecbur, şu durumda imkansız artık. Siciline işlendi bu olay.
<laughs> Vergi kaçakçılığı.